Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynayacağız. Arkadaşlar şimdi oyuna yeni güncelleme geldi. Mesela oyuna başladığınızda size bir tane kıyafet hakkı veriyorlar. Yani kutuya tıkladığınızda kıyafet çıkıyor. Siz onun o yeri boş verin. Şimdi burada zorluklar çıktı. Çılgın var mesela. Görevlerin zorluğu neredeyse hepsi. Ama görünmez de görevlerin zorluğu çok az, yani ipucu sayısı tamamı ve düşman saldırganlığı yok. Yani hiçbir şey yok. Arkadaşlar bir dakika. Reklam girecek. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yaptım ama niye olmadı? Olması gerekiyordu normalde. Normalde olsa hep olacak. Hem ben oynayamam öyle. Arkadaşlar videolarda gelecek mi? Bir tane son videosu getireceğim. Yani yapacağım. Eğer olmayacaksa silip ben yeniden yükleyeyim. Şimdi arkadaşlar size tavsiye ettiğim şu ve ayrıca hepsini size göstereceğim. Ben bu oyunu bitirdim ama kaç yıl bekliyorum, chapter 3 gelmedi, yani çok sinirimi bozdu. Neyse ben sonra bekliyorum, çok boş yaptım ya, video çok kötü olacak. Hemen. Ay. Hangisiydi lan? Ha işte mesela yorumlara bakalım. Canım sıkıldığında. Ben de bir tane yorum yazmıştım buna. Ama silmiş ne? Regin Jokum yazmış ki çok iyi bir oyun. Çok güzel. Ama harbiye <laughs> ulan okuyamıyorum harbiyen. Başka bir dünyaya geçiş olsun. Mars'a orada onu yani komşuyu bulup bir de polis bulup getirelim. O portaldan geçince o zaman çok güzel olur. Ve girişte alırken onları bulurken animasyon olsun. O zaman harika olur. Bir de çıkışta kurtardığımızda da olsun. O zaman harika olur. Yapın bunu, çok güzel olur. Harika olur. Aa, evet, aynen o da var. Güncelle diyor ama güncelleme yok.
Şimdi bizim reis yazmış ki Baga Group. Yani oyunun yapımcısı yazmış ki teşekkür ederim hepinize falan filan. Ya ben ne kadar boş yapıyorum ya. Neyse şimdi ben bu oyunu bitirdim. Hepinize göstereceğim. Şimdi sıkıntı şuradasın. Tamam yapıyorsunuz. Sıkıntı şurada. Mesela gösterim iddia diyorsunuz ve buna basıyorsunuz. Yakuza bana da bu çıktıydı. Yakuza. Mesela bana da bundan çıkmıştı. Ve yine reklam çıkacak. Aa! Kayıt alıyor mu lan? Alıyormuş. Ya neyse ya. Şöyle yapalım. Artık sinirim bozuldu. Bizim reis gelsin. Yakalasın bizi. Ben bu oyunu çok proyum. Bilmiyorsanız proyum yani. Şimdi
Amazon mobil uygulamasını indirin. Siz neredeyseniz alışveriş oraya gelsin.
yeter. Arkadaşlar bir saattir kapatıp duruyorum neyse. Mesela şu kutuyu alıp şuraya çıkınca polis sizi yakalıyor mu? Artık gerek yok buna. Çünkü size yeni bir yöntem deneyeceğim. Buraya gelip şöyle yapıp buradan geçebilirsiniz. Çok sessiz olun. Geliyor bizim reis. Bizim reis gitti mi? Kaç kaç kaç. Amaç şu. Neyse amaç şu.
Alo? Teyze ne yapıyorsun, iyi misin?
Şimdi yandık. Bir dakika arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar. Şunu alacağım. Git bakalım.
Öyle olmuş dedim, sizde bir şey var mı falan diye aradım.
Senin yüzünden düştüğüm duruma bak. Şimdi komşu gelecek. Ha doğru, ben kapattım, sesi sinirim bozuldu.
Şimdi ne geleyim dedim ne çağırabildim. Ya ne değil dedim ya hani belki bir şey der abim falan diye korkudan ne çağırabildik ne gelebildim.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Ve gizli bir geçit göstereceğim.
Cımbız da bize lazım olacak.
Sen de nerelerden neyle kapıyorsun ha?
Acaba niye? Çünkü bodrum katında lazım olacak.
Ya aman Murat.
Bizim reis gelir. Bu bakır anahtarını atamam. Bu önemli bize. Yandık.
Murat sen beni biliyorsun, benim öyle şeylerim olmaz hiç.
Pirinç kilidini aç. Ulan nasıl açayım? Komşu var peşimde, komşu.
Ararım seni biliyorum.
Şimdilik bunu kullanmayacağım. Veya elektrik kesmede kullanacağım. İkisi de işte.
Bu aralar kendi kendine derken sakın beni o kategoriye neyin koyma. Sakın.
Ananı. Gelir. Gelir.
Vallahi o kategoriye sakın beni koyma.
Gelir.
Benim zaten milletin ağzı beni sakın o milletin o kategoriye koyma.
Aa! Gelme lan komşu. Kafana atarım bak bunu. Atarım lan. Düşman 5 saniye, 5 saniye, 5 5 5 5 5 5 5 5 5 saniye.
Sakın o kategoriye
Doldu.
ararım sorarım gelmek gitmek isterim. Hatta çocukların canı istiyor. Buraya hatta geçen gün de çocuğum şey yaptı. Gideceğiz kızım havuzunda yaptı.
Arkadaşlar bu arada çok sessiz olmanız lazımdı. Tabii ben ayı olduğum için
Kimsenin aldığı tavır yok. Zaten sevilmeyen
böyleyim.
oy
Şimdi şunu kıracağız. Sonra kaçacağım.
yok. Yok ben
Şimdi komşumuz gelecek.
sıkıntılıyım. Ben şey yapmam hiç. Benim burada ben sana kaç kere dedim. Benim seninle
Aç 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 aç. Komşu geliyor, komşu. Komşu.
olmaz benim. Göremem.
Komşu Allah belanı vermesin. Öldüm. Lan mal.
Kız Murat bir dedim şeye Büşra'nın şeyine bakalım diye tabak için.
Sana var ya kutu atarım ha.
Aldığımız takımlar falan vardı ya. Onlara bim bim yolunda Büşra ceyiz.
Gerizekalı komşu baka soktuk.
Senin o aldığın ondan istedi.
Bakın anahtarı nerede?
Hatta geçen camında çok etkiledi.
<gasps>
Seslenemedi. Uyurlar falan diye binadan da bağırmadım.
Komşu nasıl gördün ya?
Baktım da vallahi arar sorar.
Çok iyi esah ya. Bizim komşu kör mü acaba? Gör mü diyecektim. Şişko. Git lan buradan. Şişko reis.
Sen de bana de tamam gelivereyim işin yoksa
Merhaba.
Dur gelme.
O oynadın mı?
Dur.
sen de gel kız gel sen de gel.
Abi neredesin?
Şimdi arkadaşlar. Şuraya atacağız artık, komşu bizi yakalayamaz.
Abi bakır anahtarını nasıl yok edebilirim ya? Abi bakır anahtarını yok etmeyecektik. Açayım şunları ya. Kısayım biraz ama. Çok başım ağrıyor.
Ben geldim.
Işıkla oynayabiliyor muyum? Bozabiliyor muyum?
Abi.
Anam bizim reis gidiyor.
Benim oyunumda da var oldu.
Bizim reis gidiyor. Aramaya devam ki, devam ki. Hayda. Nasıl açacağım ben bunu? Şunu açabiliyor muyum?
Al şunu yap.
Ne yapayım?
Hı.
Niye görünmez olmadı ki? Şimdi bu ne işe yarıyor diye soruyorsunuz. Acaba? Ben de bilmiyorum işte sebebini. Orada bir şey mi gördüm ben? Bana mı öyle geldi? Konsolmuş. Ben diyorum bir tane lazım olan bir şey miydi lan bu? What? Bir dakika, bir dakika.
Ziya bu reklam. Al şunu hemen yapıyorum.
Arkadaşlar yaman tanrım. Ne oldu diye sorarsanız.
Tamam çık.
Şimdi ben bunu bilmiyordum. Biliyor musun? Ben bunu bilmiyordum. Ben gidip direkt açmaya odaklanıyorum.
Abi.
Yapamam.
Of ya yapma sen yapma.
Şimdi bu anahtarı nerede kullanacağız? Bana ne söylemeyeceğim artık, kendiniz bilin. Aman tanrım. Bizim Riddle geliyor peşimize. Şşt, Riddle!
Bende de var.
Kafanı açacağım bunu. Gel.
Bunu kafana atayım ya.
Aa, dur dur dur. Şeyden gelecek. Şunu da alırım.
Gelecek atlayacak. Yok ama. Şimdi arkadaşlar, şimdi sizin sorununuz şu. Acaba bir kere kameraya yakalanınca bir şey oluyor mu ya?
Şimdi
Mesela sorununuz şu.
abi bir tane anahtarını almam gerek.
Mesela şöyle göründünüz diyelim ama çok durunca siz görünüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Mesela nasıl diyeyim? Size göstereceğim sonra. Şimdi boş verin neyse. Allah'tan ki pilim var. Yoksa bu çalışmazdı. Ve ilk defa normalde bir şeyi başaracağım. Şunları da alayım. <gasps> Ya boşa gitti. Monitörlü odaya gir. Gir.
Abi anahtar yok.
Rezil olduk kızı. Ben nereden bileyim?
Eve gittiğim için. Yemin et ben gördüm.
Şimdi bununla komşumuzu felç geçirebiliriz 10 saniyelik.
Korona korona çıktı mı torana? Korona korona çıktı mı torana?
Biz gelse ne yazar maske taktık buruna. Biz gelse ne yazar maske taktık buruna.
Korona korona çıktı mı torana?
Hepsi 6 4 6 6.
Korona korona
Tamam.
torana torana çıktı mı korona korona korona.
6 4 6 6.
Eğer maske takmazsan işte
Ve gördüğünüz gibi bitiriyor.
Amazon mobil uygulamasını indirin.
Bunu arkadaşlar
Siz neredeyseniz alışveriş oraya gelsin.
bunu ben diğer yeri de diğer şey yapacağız. Diğer bölümde yapalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelme. Size şu anda yapılacakları göstermeyeyim. Yani bu videoyu oynayacağım değil.
Bak abi bak kilitli.
Tamam. Bu diğer videolar görüşmek üzere.
Bak abi. Abi şu bak.
Hoşçakalın.